Değerli başkanım, değerli meclis üyeleri. Elimden geldiği kadar kısa tutacağım başkanım. Geçen mecliste hem meclise hem Menemen kamuoyuna açıkladığım bir konu vardı. Geçmiş dönem belediye başkanı Sayın Tahir Şahin'le alakalı. Tahir Şahin gitmiş olduğu basın kuruluşlarında, sokakta, toplantılarda ben 2019 yılında belediyeyi bıraktığımda belediyenin toplam borcu 18 milyon demişti. Ben de gerçek rakamları açıklayacağımı bir sonraki mecliste ifade etmiştim. Dolayısıyla bundan dolayı söz aldım. Bunun dışında da birkaç tane daha madde var. Tabii Tahir Şahin hedefi nedir bilmiyorum. Ancak şunu çok iyi biliyorum. Değil belediye başkanı, şu saatten sonra muhtar olamayacağını Menemen kamuoyu da çok iyi biliyor. Kendisi de çok iyi biliyor. Gelelim 2019 yılında belediyeyi bırakmış olduğu dönemdeki borcuna. Esnaf borcu 42 milyon. Personel borcu 16,5 milyon. Şirket borcu 71 milyon. SGK'ya olan borcu 120 milyon. Vergi dairelerine olan borcu 200 milyon. Tahir Bey 18 milyon değilmiş bak. Menemen kamuoyu da duysun. Tahir Şahin belediyeyi bıraktığında belediyenin toplam borcu 450 milyon liraydı. Bunun dışında Büyükşehir'le alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar müsaade edecek misiniz? Teşekkür ederim. Şimdi Çağlar arkadaş burada yapılan kültür sanat etkinlikleriyle alakalı da bir eleştiride bulundu. Borç var, neden konser yapıyoruz? Ben bununla alakalı bir iki örnek vereyim. Bakın, 2019 yılına kadar İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin finans yönetimiyle alakalı üniversitelerde dahi örnek gösterilen ve okutulan bir İzmir modeli vardı. Finansta bir İzmir modeli vardı. 2019'daki İzmir modelinden 2022'ye gırtlakta borç modeline geçildi İzmir Büyükşehir'de. Ama bunlara rağmen hiçbir şekilde milyonlarca lira harcayarak kültür sanat hizmetlerinden vazgeçmediler. Bunun yakın zamanda geçtiğimiz yaz bir örneğinde Cumhuriyet Meydanı'nda yaşadık Menemen'de. Koskoca sahne kuruldu, binlerce lira masraf yapıldı, 28 kişi konser izledi. Bunu da eleştirmekte fayda var. Başkanım, başarılı çalışmalar, mükemmel mali disiplin uygulaması, Menemen'in, Menemen halkının haklarını koruduğunuz için size, belediye başkan yardımcılarımıza, belediye meclis üyelerimize ve tüm belediye emekçilerimize tekrar çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında Sokakta devrimci, işlettiği halı sahada ise kapitalist olan bir şahıs var. İsim vermeden konuşacağım. Ancak bu halı sahayı belediyeden kiralarken sözleşmesine belediye yerlerine bunun haricinde halı saha açılmayacaktır maddesi koyduran bir şahıs. Sayın Başkanım, bu konuyla alakalı meclisimizi, Menemen kamuoyunu bilgilendirmenizi makamınızdan rica ediyorum. Bu arada yine Çağlar arkadaş bir torbalı örneği verdi. Helal olsun Aydın Başkan'a. Orada ekip arkadaşı var ya, Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi. Birlikte çalışmış. Onu tabii desteğe gidecek. Bence bunu eleştireceğinize, bunu soracağınıza burada yapılan seçime gelmeyen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı eleştir. Hadi o gelemiyor, gelmeyen vekilini, gelmeyen vekilinin vekilini eleştir. Evet. Ali Bey de meclisi, meclis üyelerini kınıyorum. Bir meclis üyesi pazarı oluşturulduğunu filan söylüyor. Hoş bir söylem değil bu. Bunu birkaç defa tekrar etti. Bir dedi, iki dedi, üç dedi. Ağzın artık pelensek olmuş. Vallahi çok meraklıysan dilediğin pazarda meclis üyeliğini pazarlayabilirsin. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet. Kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım.